Ama Galatasaray maçın başından sonuna kadar özel ilk yarı net dominasyon, %70, 72 topa sahip olduğu bölümler, oyunu domine ettiği bölümler, İlkay'la Saray'la orta sahada, Abdülkerim'i Davinson'uyla pas trafiği, kenarları çok iyi kullandı. İlk yarıyı 2-0 bitirdi. İkinci yarıda da Trabzonspor'un 2-0'dan sonra biraz topa sahip olup pas yaptı. Sonrasında Olaigbe'nin kesip Augusto'nun attığı golle acaba dedi ama o acabayı çok kısa sürdüren ve Yunus'un golüyle ki onun öncesindeki Sané'nin yaptıklarını birazcık anlatmamız lazım. Sané'yi çok konuşacağız dedik. Konuşturtmaya devam ediyor. Uçmaya devam ediyor. Kanatları takmış, bakıma da girmiş. Kanatlar cilalı bir şekilde bugün de sahaya çıktı.
Evet.
Kenarlardan yine uçtu. Çok iyi oynadı. Diğer tarafta Barış Alper Yılmaz çok şık bir gol attı. Onların hepsini değerlendireceğim ama bugün net bir şekilde favori. 95 dakika maç ne kadar sürdüyse her dakika oyunu domine etti. Bu ligde benim sakatlığım olmadığı sürece, ben ciddi oynadığım sürece bu ligin en iyi takımı benim dedi. Çünkü bunu oyunu oynarken maç başlangıcında, gidişatında hissediyorsun.